Artı bir, y eksi iki ile doğru, z artı üç ile ters orantılıdır. Şimdi bu tarz durumlarda x artı bir y eksi iki ile doğru orantılıysa paranteze alıyoruz bunu. Y eksi iki bölüyorsunuz. Z artı üç ile ters orantılıysa z artı üçü de paranteze alın, karıştırmayın. Bunu da çarpıyoruz. Peki bizde birinci ve ikinci durumlar ayrı ayrı verilmiş. Şimdi tekrardan aynısını yazıyorum. Şimdi tek yapmam gereken x yerine bir, bir, bir daha iki bölü y yerine beş, beş eksi ikiden üç, z yerine üç, üç daha altı diyorum. İkinci durumumda x eşittir üç, üç artı birden dört, y'yi sormuş, y eksi iki, z ile dört vermiş, dört artı üçten yedi, üç, altı, bunlar gitti, burada bir, burada bir, burada bir kaldı. İçler dışlar çarpımından y eksi iki eşittir yedi, eksi iki karşı tarafa artı iki olarak gider.